Servet ve eşitsizlik. Bu kelimeleri duyduğumuzda aklımıza neler geliyor, değil mi? Hadi gelin bugün bu dev tartışmanın yönünü değiştiren o meşhur kitaba, Thomas Piketty'nin çığır açan eseri yirmi birinci yüzyılda Kapital'e hep birlikte yakından bakalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce Piketty'nin ortaya koyduğu temel sorunu masaya yatıracağız. Sonra o meşhur, o çok konuşulan formülü çözeceğiz. Oradan tarihin derinliklerine inip meselenin kökenlerine bakacak, günümüzdeki sonuçlarını göreceğiz ve en sonunda da olası çözümleri ve bu çözümlerin getirdiği yepyeni tartışmaları konuşacağız. Her şey Piketty'nin çalışmasının tam kalbine yerleştirdiği o temel soruyla başlıyor. Evet, o meşhur soru. Zengin olmak için çok çalışmak gerçekten yeterli mi? Piketty bu soruya romantik cevaplar vermiyor. Hayır, yüzlerce yıllık veriyi önümüze seriyor ve ekonomik sistemimizin en temel varsayımlarından birini resmen yerinden oynatıyor. Şimdi geldik kitabın mutlak özüne. Basit görünen ama aslında devrim niteliğinde olan o formüle. İşte bu B büyüktür G. Piketty'nin binlerce sayfalık, yüzlerce yıllık veriye dayanan çalışmasının özeti aslında bu kadar basit. Ama bir o kadar da sarsıcı bir eşitsizlik. Peki bu harfler, bu basit sembol gerçek dünyada ne anlama geliyor? Şöyle anlatalım. R, yani sermayenin getirisi en basit haliyle zaten var olan paranın size kazandırdığı para, mesela elinizdeki hisse senetlerinin, gayrimenkullerin kendi kendine büyüme oranı. G ise hepimizin aldığı maaş zamları da dahil olmak üzere ekonominin tamamının büyüme hızı. Piketty'nin yüzlerce yıllık veriden çıkardığı sonuç ne biliyor musunuz? Çok net, R neredeyse her zaman G'den daha hızlı koşuyor. Yani para emekten daha hızlı büyüyor. Ve bu da bizi şu çarpıcı gerçeğe getiriyor. Para ve mülk emekten daha hızlı kazandırır. Yani geçmişte birikmiş bir servetiniz varsa o servet bugün sizin alın terinizle kazandığınız paradan çok daha hızlı bir şekilde kendi kendine çoğalıyor. Piketty buna yeteneğin değil, mirasın kazandığı bir miras ekonomisine dönüş adını veriyor. Peki bu durum hep böyle miydi? Tarihin akışı her zaman bu yönde miydi? Piketty cevabı bulmak için tarihin tozlu sayfalarına dalıyor. Karşımıza çıkan bu zaman çizelgesi gerçekten çok şey anlatıyor. Bakın, on dokuzuncu yüzyılda o romanlarda okuduğumuz aristokrasinin hüküm sürdüğü dönemde eşitsizlik tavan yapmış durumda. Sonra yirminci yüzyılın ortaları geliyor. İki büyük dünya savaşı her şeyi yerle bir etmiş, ardından gelen politikalarla fark biraz olsun kapanmış, geçici bir denge sağlanmış. Ama bin dokuz yüz seksenlerden sonra serbest piyasa rüzgarlarıyla o makas yeniden son sürat açılmaya başlıyor. Buradan çıkarmamız gereken en önemli ders ne? Eşitsizlik bir doğa kanunu falan değil. Tamamen siyasi tercihlerimizin ve tarihsel olayların bir sonucu.
Ve bu meselenin sadece ekonomik olmadığını anlamamız gerekiyor. Piketty'ye göre bu servet yoğunlaşması toplumlarımızın ve demokrasimizin ta kendisi için doğrudan bir tehdit oluşturuyor. Neden mi? Çünkü servet belli bir seviyeyi aştıktan sonra sadece parayla sınırlı kalmıyor, doğrudan siyasi güce dönüşüyor. Muazzam bir servet bir avuç insanın elinde toplandığında ne olur? Yasaları, politikaları kendi çıkarlarına göre şekillendirmeye başlarlar. İşte Piketty'nin ekonomik aristokrasi dediği şey tam da bu. Liyakatin, yani çabaya dayalı ödül sisteminin zayıfladığı, onun yerine mirasın geçtiği bir düzen. Bu da bir kişi, bir oy gibi en temel demokratik ilkelerimizi içeriden kemiriyor. Peki, madem bu insan yapımı bir sorun, o zaman çözülebilir mi? Piketty bir çözüm sunuyor, evet. Ancak bu öneri beraberinde çok daha büyük ve hararetli bir tartışmayı da getiriyor. Piketty'nin temel reçetesi oldukça radikal ama özünde basit. Servetin kendisine odaklanan küresel ve artan oranlı bir vergi. Peki neden küresel olmak zorunda? Çünkü günümüzde sermaye ülke sınırları tanımıyor, anında istediği yere gidebiliyor. Buradaki amaç hem teraziyi yeniden dengelemek hem de elde edilecek gelirle eğitim ve sağlık gibi hepimizin ihtiyacı olan kamu hizmetlerini finanse etmek. Tabii bu öneri kağıt üzerinde ne kadar mantıklı görünse de pratikte o kadar kolay değil. Eleştirmenler hemen devreye giriyor. Slaytta da gördüğümüz gibi en büyük risk sermayenin bu vergiden kaçmak için anında vergi cenneti dediğimiz yerlere kaçması. İşte tam da bu yüzden sadece vergi gibi mali araçların yeterli olmayacağı söyleniyor. Adil bir hukuk sistemi, herkese açık kaliteli eğitim ve sağlık hizmetleri gibi temel direkler olmadan eşitsizlik sorununun kalıcı olarak çözülemeyeceği savunuluyor. Bütün bu tartışmalar bizi Piketty'nin çalışmasının bize bıraktığı o en nihai soruya getiriyor. Piketty aslında hepimizi G S Y H gibi o soğuk teknik rakamların ötesine bakmaya ve çok daha temel bir soru sormaya zorluyor. Asıl soru ekonomi büyüyor mu değil, bu büyümeden kim faydalanıyor? Bakın bu sadece bir ekonomi sorusu değil. Bu aynı zamanda nasıl bir toplumda yaşamak istediğimize dair derin bir değer sorusu. Nihayetinde Piketty'nin çalışması bize şunu hatırlatıyor. Eşitsizlik bir kader değil, bir seçimler bütünü. Peki bizim seçimimiz ne olacak? Sadece daha fazla büyüme mi, yoksa herkes için daha adil bir dağılım mı? İşte bu karar sadece ekonomik sistemimizin geleceğini değil, toplum olarak karakterimizi de belirleyecek.